Dur dur, ters kaydıracağım şimdi Rüzgar'ı Rüya. Dur dur dur, dönmek yok. Dön arkanı. Yat şimdi yavaş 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 yavaş. Yat hadi yat, korkma, elim arkanda. Yat dedim sana.
Hayır.
Yat. Ne oluyor?
Aa, öleceğim.
Hayır. Gidiyor. <laughs> Bayağı da hızlı gittin. Rüzgar dur. Rüya çabuk kalk, Rüzgar da geliyor. Çabuk kalk. Şimdi sen e, dur. Ne yaptın öyle?
Popo.
Sen oradan kalkacaksın. Ben Rüzgar şimdi kafanı tutacağım. Arkaya doğru kafanı yatıracaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi kalk kızım, sıra Rüzgar'da. Atla o zaman üstüne gitsin. Kay gitsin o. Ben karışmam. Üçe, hayır top savaşı yok. Üçe kadar sayıyorum. Kalk, Rüzgar'ı tersten kaydıracağım. Vallahi toplamam topları. Hep ben, bana kalıyor sonra. Toplamayacağım arkadaş ben. Kalkacak mı?
Normalde kalkmayacağım.
Ama Rüzgar sen kalkmazsın. Rüya sen kalkmazsan Rüzgar kayamaz ki. Rüzgar sen ne yapacaksın anneciğim? Nasıl kayacaksın?
Git içeri git. İçeri git.
Sen git deme. Aa, aa.
Manyak kıyım.
Ablacığım kalkar mısın? Ben de kaymak istiyorum diye güzel bir sesle.
Bir aşağı gideyim. Ben kıydım.
Bak o da kayacak. Seni bekliyor.
Abla, ab, abla.
Kalkar mısın?
İçeri gideyim. Ben kıydım.
O abla dedi. İşi düşündü sana abla <laughs> diyor. İşi yoksa Rüya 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 diye dolaşıyor. Arkadaşlar Rüzgar Rüya'ya
İçeri gideyim. Bir aşağı git.
tam kay şekilde işte dön arkana, hadi ben yardım edeceğim sana. Gel gel. Otur önce.
O kendisi de yapıyor bazen böyle.
Otur kalk. Nasıl yapıyor? Dön. Otur. Dön yavaş yavaş yavaş. Evet.
Öyle değil mi? Şöyle.
Şimdi arkanı dön. Ver kendine. Heh, evet. Korkma. Koy kafayı. Ağzın da batıkmış. Çikolatlı. Gidiyor.
Çikolatlı.
Aa, gitti. Nasıldı Rüzgar?
Şimdi böyle kaymayı deniyorum.
Aa, kalk kalk, Rüya geliyor üstüne.
He.
<laughs> Bu kadar mı? Bacaklarını çekince kalkmış mı oldun? Evet şimdi Rüya'yı ittiriyoruz.
Buraya gel.
Rüya! Ayaklarını kaldırdım. Rüya!
Buraya gel. Buraya gel.
Beraber mi kalacaksınız içeride?
Tamam, senin
Tamam ittirmiyorum. Hadi kay. Bir, iki, üç, bir.
Söz getirmeyeceğim.
Söz hadi ama kaymazsam birazcık daha ittirmek zorunda kalacağım. Hadi otur bakalım şimdi. Evet ne yapıyorsunuz buradan? Aa burada bir tane sarışın köpekle oynayan birisi var. Bu Rüzgar olabilir mi? Benziyor mu sizce? Burada My Little Pony var.
Sarışın köpek.
Sarışın ne?
Sarışın köpek de oynuyor.
Sarışın köpekle oynayan birisi var dedim. Bu pony sensin Rüya, tamam mı?
Polis.
Polis değil annem, pony.
Polis mi?
Pony evet. Polis mi olsun Rüya?
Polis.
Nelik o ne oyun nelik oyun ne yapacağız? Nelik oynayacağız diyecektim.
Polis var.
Ne buldun? <gasps> Rüya Barbie kalmış orada, koş. Aa Barbie, havuzda bir Barbie kalmış.
Barbie değil o, Polly Pocket. Arkadaşlar Polly Pocket'ı bilen var mı?
Pony bak.
Ben, bunun çizgi filmi de var.
Ben biliyorum. Ben onu bilmiyorum.
Ben
Ha, aa, ben onu bir Barbie seri... Ne yapıyorsun oğlum?
Barbie setime koyayım dedim.
Ben onu Barbie serisinden sanıyordum biliyor musun? Değil miydi?
Hmm, Polly Pocket bu.
Aa, ben şok. Bir bakabilir miyim be? Bakayım. Ha, bu hani L C Waikiki'de falan da var, böyle kenarda duruyor.
Evet, Polly Pocket.
Bu kıyafetler, bir şey diyeyim sana, bence Barbie'den daha güzel. Ne düşünüyorsun?
Evet ama daha pahalı.
Tamam, yok ya, Barbie daha pahalı.
Ha.
Arkadaşlar sizin Polly Pocket'larınız var. Ben bunu ilk defa duydum vallahi, bilmiyordum, yalan değil. Peki sizce Barbie mi bunlar mı, yorumlarda yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayın.
Yani şöyle bir araya şey koyalım.
Evet.
Barbie mi yoksa Polly Pocket mi?
Polly Pocket mı? Ben Polly Pocket'ı yemin ederim bilmiyordum. An itibariyle öğrendim. Teşekkür ediyorum sana.
Kaç tane? Arkadaşlar Polly Pocket'ınız var. Barbie'nize benim iki tane, ikisi de var.
Siz de neleriniz var yorumlarda yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Kelimeleri karıştırdım ya.